Hepsi bağlar gençler, bütün sizlerle birlikte 50K biriktirip sizler için tekrardan de 50K'lık altın kutu açacağız. İlk şu biraz açım kalmış. O kadar kötü bir imkan var ki işte. Ne yapak arkadaşlar? Yani bayağı bugün de 10K falan kasıp bitirdim. O kadar. Şunu açabiliyor ama. Arkadaşlar neyse açmayacak gibi görünüyor. En son arkadaşlar Golden Soldier çıkarmıştık. Bugün ya arkadaşlar şey çıkacak. Yani şunu benim ya şey bak. %20 şans vardı. Gelmiş bari. Tamam, yapalım. İyi. Ne bu? Gitti. Oğlum ne oldu lan? Oğlum korktum 3 tane açtı diye. Neyse 50K şeyimiz var. İşte kaç şansım var? 2, 4, 6, 8, 10. %100 şans var bunların içerisinde ama hiçbir çıkmayacak. Bak ya Pyromancer ya Scott, bak izle. İnanıyorum çünkü artık. Çok kolay olacak. Aldım gitti. Olmadı. Al. Yavaş alır. Yavaş yavaş. Alır mısın? Alır mısın? Alır mısın? Bekleyeceğiz. Bak inanmıyorum bu arada hiçbir şey çıkmayacak. Bekliyoruz açı ya, bana ne. Hah geldi. 50K bitti ama bakayım gitti. Gözüm bir. Abi. 10 saat bekleyeceğiz şimdi. 10 saat bekliyoruz. Hızlı açarsın inşallah kutu. Tamam. Başladı hadi. Hadi. Kapattım diyorum. Bak aynı gelmek. Bak Golden Soldier eminim. Bak bakmıyorum. Oha lan iyi bir şey çıktı he. Cowboy çıktı. İyi kule ama he. Cowboy çıktı. Yani bugün de Minigunner görmedik pü. Nereden Cowboy'um? Kör oldum Cowboy'um. Oh geldi Cowboy. Tamam. Cowboy da var artık. Baya iyi kule ama. 3-3 vuruyor iyi.
Ben bununla kazanırım artık. Neyse arkadaşlar, Golden Crate açtık bugün. Bir dahaki videoda kesin şey çıkacak. Crocbox çıkar belki. Kim bilir. İyi kule çıktı ama he. Ben kesin diyordum ki. Kesin diyordum ki her şey çıkar. Şöyle ya şey çıkar demiştim. Ya Scott çıkar demiştim ya da Pyro Mincher çıkar demiştim. Ama beklemiyordum yani, geldi %20 şansa. Tövbe estağfurullah. Oğlum ne biçim şey. Ama iyi kule geldi. Bak bu da işe yoruyor. Yani düş. Şey Golden Cowboy da işe yarıyor. Şöyle işe yarıyor. Yettim Wave'de bayağı müp işe yarar. Ve yana şey alacaksın bu arada. Golden Minigunner. Bak birisinin şey olacak. Bir tanesinin de işte alt Golden Cowboy, Golden Minigunner, Ranger, Gun, bir DJ, birisine DJ, diğerisinin işte Golden Minigunner tekrardan, pardon benim birisinde Cowboy, Farm, Gold, şey Golden Minigunner, işte gitti benim. Ben şöyle anlatayım. Bir tane P1'de Golden Cowboy, Golden Minigunner, Farm, Gun ve Ranger olacak. Diğerisi ise Farm, Gun, Golden Minigunner, Golden Minigunner. Adını unuttum. Şey DJ bile Commander alacak. Bununla beraber yenersiniz iki kişi. Hatta üç kişi yapmak isterseniz arkadaşlar şey Military Base Engineer, Military Base Engineer, Farm, Gun ve ne vardı ya? Farm ne olabilir? Farm ve Golden Minigunner olursunuz, %100 yenersiniz. Bu arada yenme şansınız yok. Video bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Seviyorsunuz İmam Hatipliyim.